yedi Eylül iki bin yirmi beş Pazar, Vahdettin İnce, Star Gazetesi. Sumud Filosu. Emperyalistlerin İslam aleminin tam ortasında Yahudiler için bir devlet kurma planı, ilk gündeme geldiği günden bugüne kadar dikkate değer bir engelle karşılaşmadan saat gibi işledi. Planı biliyorsunuz, Osmanlı hilafeti tasfiye edilerek İslam dünyası ile İsrail dengesi İsrail lehine bozuldu. Ardından Arap alemiyle İsrail denklemi de düzmece savaşlarla bertaraf edilerek halkların direnci kırıldı, karşı koyma iradeleri yerle bir edildi ve son aşamada şurada burada ortaya çıkacak Filistin direniş grupları da tepeden tırnağa silahlanmış ve emperyalistlerin her türlü desteğine sahip Büyük İsrail karşısında bertaraf edilerek bu Siyonist ur bölgeye ait tabii bir unsur olarak kabul ettirilmesi aşamasına gelindi. Bunun için de gerekli çevre düzenlemesi de yapılmıştı zaten. Diğer bir ifadeyle günü geldiğinde İsrail'in tabii bir varlık olduğunu kabul edecek uygun rejimler oluşturularak meydan İsrail'in istediği gibi at koşturmasına müsait hale getirildi. Nitekim İsrail'in Hamas direnişini en acımasız şekilde her türlü vahşeti işleyerek bastırma hususunda kararlı görünmesinin, işlediği katliamların, cinayetlerin büyük bir sessizlikle geçiştirilmesinin sebebi zeminin yüz yıl öncesinden hazır hale getirilmiş olması sayesindedir. Görünen o ki hali hazırda İsrail sert bir kayaya çarpmış bulunuyor. Yaklaşık yüz ülkeden yola çıkan Sumud filosundan söz ediyorum. Sumud kelimesi günlük dilde direniş, dayanıklılık, kararlılık gibi anlamlara geliyor. Muhtemelen filoyu hazırlayan bu onurlu, bu gözü pek insanlar bu ismi kullanırken bu anlamı esas almışlardır. Kuşkusuz bu anlamlandırma ve adlandırma yerindedir, isabetlidir. Çünkü kelimenin Arap dilindeki dip anlamlarından biri yumuşak toprağın altında olduğu için ilk başta fark edilmeyen ama toprak deşildikçe ortaya çıkan ve yeniden kımıldatılması mümkün olmayan yekpare kayadır. Bir de içinde boşluk bulunmayan varlığını sürdürmesi için hariçten hiçbir şeye ihtiyacı olmayan anlamına gelir. Kur'an'da Yüce Allah'ın bir ismi olarak geçen Samet sıfatı da bu kökten olup kendisi hiçbir şeye, hiç kimseye muhtaç olmayan ve herkesin, her şeyin kendisine muhtaç olduğu zat demektir. Bu bakımdan İsrail kendisinin ve destekçisi emperyalistlerin sahip olduğu ileri teknolojik gücü karşısında nispeten yumuşak sayılan İslam alemi ve Arap dünyası zeminini yüzyıllık süreç içinde tozu dumana katarak savurdu. Şu anda insanlığın içinde en ufak bir boşluk bulunmayan, sarsılması, parçalanması imkansız yekpare kayasıyla karşı karşıyadır. İsrail ve destekçileri direnişi, itirazı, tepkiyi tamamen ve ebediyen ortadan kaldırmak üzere başlattıkları bu son atılımda yepyeni bir sürecin bugüne kadar tanık olunan ve İsrail açısından yumuşak toprak mesabesinde olan direnişlerden tamamen farklı, yeni tür bir kararlılık, sarsılmazlıkla yüzleşiverdiler.
Bu süreç ilkin Mavi Marmara gemisiyle başladı. Gemideki dokuz yiğit İsrail'in müdahalesi sonucu şehit oldu. İsrail o gün bir geminin Gazze'ye ulaşmasını engelledi ama bugün bir filoyla karşı karşıyadır. Muhtemelen bunu da bir şekilde engelleyecek ama bir kere zeminin altındaki sarsılmaz kayanın ucu ortaya çıktı. Artık bununla uğraşmak zorunda kalacak. Şu da var ki halkların yani insanlığın sumudunun kırıldığı bugüne kadar görülmüş şey değil. Gençliğimde devrimci arkadaşların dillerinden düşürmedikleri bir marş vardı. Taban uyanıyor taban, hele bir ayağa kalksın, durduramaz onu baban. Sumud filosundaki yiğitler tarihi akışın gücüyle Akdeniz'i aşıyorlar.